Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda birçok e, hobicinin sevdiği vatozlar nasıl bir akvaryumda beslenmeli, uygun şartlar nelerdir, hangi yemlerle beslenmeli, bunları size anlatacağım. Şimdi arkadaşlar, vatozlar çok güzel canlılardır. Hem fiyatı biraz diğer balıklara göre fazla olmasına rağmen çok tercih edilir. Şimdi videoya başlamadan bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sorularınızı Instagram hesabımdan sorabilirsiniz. Yorumlar kısmına sabitliyorum. Hem Instagram hesabımı takip edip hem de D M yoluyla özelden bana sorularınızı sorabilirsiniz. Şimdi birazcık yem verelim. Hem bu şekilde nasıl yemlerle beslenmeli o konuya gelelim. Ben vatozlar bütün yemleri yerler. Özellikle dip yemlere bayılırlar. Burada çeşit çeşit görmüş olduğunuz gibi dip yemlerim var. Bunları vatozlara veriyorum. Bunların ismini cismini bilmiyorum. Ee, unuttum arkadaşlar. Uzun bir süre oldu alalı. Şimdi vatozları çağırdık. Vatozları gösterirken konumuza geçiş yapacağız. Benim şu an beslediğim L yüz kırk dört ve klasik cüce vatozlarım var. L yüz kırk dörtlerim mavi göz, düz kuyruk. Çok eskiden almıştım. Yavrudan büyütmüştüm. Şu an kocaman oldular. Henüz e, bunlardan yavru almak nasip olmadı. Diğer vatozlarımdan yavru aldım. Hatta şu an yavruları göstereceğim. Ama henüz bunlardan yavru almadım. Şimdi vatoz akvaryumu nasıl olmalı? Şimdi arkadaşlar bu balıklar bütün balıklarla beslenebilir. En sert tür olan piranalarla bile beslenebilir. Çünkü dış e, deri zırhı gerçekten çok güçlü. Bakın şu deri kısmı, eğer elinizde aldıysanız zaten demek istediğimi anlamışsınızdır. Derisi çok kalın. Böyle çok kalın bir derisi var. Diğer balıklar tarafından zarar verilemiyor o derece. Tek hassas noktası karın kısmı. Eğer karın kısmından bir darbe yerse direkt ölüyor arkadaşlar. Onun kurtuluşu yok. Hatta bakın minik minik vatozum. Bu şekilde yavrularım var. Bunların hepsini yavrudan büyüttüm. Satın aldım. Bir tane şu küpün içindeki erkek var. Bütün bunların babaları o arkadaşlar. Şunları da satın almıştım küçükken. Onları da kendim büyüttüm. Şimdi vatozlar bütün balıklarla beslenebilir. En keyifli canlı doğuranlarla besleniyor arkadaşlar. E, cikletlerle beslenebilir, zebralarla beslenebilir, e, tetralar, aklınıza gelebilecek bütün balıklarla vatozlar beslenebilir. Boyut farkı fark eder yalnız. Eğer ciklet akvaryumunda şu şekilde bir e, vatoz koyarsanız bunu yem diye yerler.
Balıklarınızın boyutuna göre vatoz seçmelisiniz bilginize. Şimdi vatozlar nasıl akvaryumda beslenmeli? Benim tavsiyem size kırk elli litrelik bir akvaryum olmalı. Eğer sadece vatoz besleyecekseniz kırk elli litre minimum yeterli. Akvaryum hacmi ne kadar geniş olursa o kadar iyi olacaktır. Vatozların saklanabileceği ortamlar yaratmalısınız. Bunlar genelde sabahları saklanırlar. Birçok soru şu şekilde. Balığım yem yemiyor, balığım çıkmıyor, balığım saklanıyor. Evet, bu balıklar saklanan türler. Sürekli e, gün boyu gündüzleri saklanır. Siz ışıklarınızı kapattığınız zaman bunlar aktifleşir. Bu şekilde yem aramaya çıkarlar. Eğer balığınız yem yemiyorsa ışıklarınız kapalı olduğu zaman bir iki tane dip yemi atın. Balığınız onu sabaha kadar yiyecektir. Muhakkak oradan çıkar ve yemini yer. Ee, bu şekilde pet shop'lardan saklanma küpleri var. Vatoz küpü diye geçer. Bunlardan satın alıp akvaryum köşelerine koyabilirsiniz. Bunları hem e, gün boyu içinde saklanır. Şu şekilde olduğu gibi, hem de içine eğer balığınız çiftleşme boyutundaysa yumurtlar arkadaşlar. Orada üretim yapabilirsiniz. Ben birçok kez buradan yavru aldım. Bakın minik minik vatoz yavrularım var. Maşallah küçük küçük her yerde vatoz yavrularım var arkadaşlar. Bunların eğer üretimini bir kez başarırsanız ki sürekli e, yumurta alırsınız. Üretmesi de o kadar çok zor değil. Ben zamanında burası eski takipçilerim bilir. Kumun üstü simsiyahtı böyle. Aynı şu kum gibi, kum siyahlığında e, vatoz yavrum vardı. Zamanında yirmişer otuzar tane e, satıyordum. E, bayağı da yavrum vardı. Yani binlerce yavrum vardı. Yani bir küpü boşalttığım zaman yüz elli iki yüz tane yavru çıkıyordu bir küpten. E, o zaman dişiler bayağı büyük olduğu için yumurta sayısı da çok fazla oluyordu. Yavru sayım çok fazla oluyordu. Şimdi balıklar nasıl yemlerle beslenir? Tekrardan geliyorum. Sera, Flora, Tetra Pro Alg, Tetra Discus. Bu üç yeme bayılıyor arkadaşlar. Alabalık yemleri var. Böyle onu da göstereyim. O da var elimde. Şu an o nerede? Evet, burada.
Şu şekilde alabalık yemleri var. Bu dip yemi diye satılır. E, bulabiliyorsanız alabalık yemi de atabilirsiniz. Neden? Protein oranı çok yüksek. Hem balıklarınızın gelişimini çok hızlandırıyor. Sürekli vermeyin, balıklarınızı kabız yaparsınız. Haftada iki üç gün e, dip yemi verebilirsiniz. Bunların e, protein oranı çok yüksek olduğu için sürekli vermeyin. Büyük e, çoğunlukla bitkisel yem verin. Çünkü kabızlık sorunu yaratabiliyor. Karın kısmı e, yani dışkısını yapamadığı için karın kısmı şişip ölebiliyor. Bunların dikkat edin. E, vatoz küplerini e, nasıl yapabilirsiniz? Eğer bulamadıysanız, böyle e, pet shop'unuzda yoksa, internetten alamıyorsanız e, normal bildiğimiz topraktan yapılmış küpler var. Bunların üstünü kazıyın bir şeyle artık. Çünkü üstünde boya oluyor, çiçek deseni, kuş deseni oluyor. Bunları şöyle güzelce zımpara atın. Yıkayın sonra, güzelce yıkayın, kurutun. Sonra yapabiliyorsanız kaynatın. Daha sonra akvaryumuza koyun. O da aynı yani. Bu da topraktan yapılıyor, o da topraktan yapılıyor. Yani eşya olarak kullandığımızın dışında süsleme olarak bazen boya olabiliyor. Ona bir zımpara yaparsanız oradan da güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Ee, yavru almadan nasıl, yani nasıl yavru alabilirsiniz? Bir de o var. Uygun ebatta dişi ve erkek e, aldığınızı farz ediyorum. Çünkü yavru vatoz aldıysanız ilk önce onun büyümesini beklemelisiniz. Diyelim her şey hazır. Bir dişi bir erkek var üreme boyutunda. Peki ne yapacağız? E, vatoz küplerini böyle en ucra köşeye koyun. Mesela bakın ben köşeye koydum. Uzaktan göstereyim. Tutup da şuraya koymadım. Köşeye koydum. Aynı şekilde. Aynı şekilde en köşeye koydum ki ben yem atarken, odaya girdiğimde, dolaşırken balıklar benden korkup kaçmasın. Yani rahatsız etmesin. Çünkü kendini güvende hissetmezse oraya yumurtlamaz zaten. Nereye güvenli hissederse, örnek veriyorum pipo filtrenin altı mı ona güvenli hissedir, oraya yumurtlar. Örnek veriyorum şuraya yumurtlar. Bu balık böyle bir şey. Yani nerede kendini güvenli hissediyorsa gidip oraya yumurtluyor. O şekilde e, bunlara dikkat edin. Gerekirse vatoz küpünü ters çevirin. Ağız kısmı yukarı, yani şu e, şu tarafa doğru baksın. Bu şekilde hem sizi görmeyecektir. Oraya rahatlıkla yumurtasını yapabilir. E, cüce vatoz yavruları eğer yavrulatmaya başardıysanız sorun bu şekilde bitmiyor. Sorun daha yeni başlıyor. Asıl sorun cüce vatoz yavrularını büyütmek. Asıl önemli olan bu. Herkes yavru olabilir ama yavruyu büyütüp Bunu anaç şekilde getirmek çok zordur. Benden size söylemesi. Çünkü vatoz yavruları çok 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 hassastır. Ee, herhangi bir ısı değişimi, su değişimi, beslenme çok etkili bir şekilde balıklarınızı öldürebilirsiniz. Ee, diğer akvaryuma ben denemek için iki tane attım. Vatoz yavrusu şu büyüklükte öldü. Yani su değişiminden direkt gidiyor arkadaşlar. Belli bir boyuta gelene kadar zaten satış yapılmaz. Ee, profesyonel yapanlar satmaz zaten. Yani minimum şu küpün şuradaki, hatta bu bile küçük ama yine satılabilir boyutta. Bundan küçük e, vatoz yavrusu almayın. Akvaryum sularını değiştirmeyin. Yani sudan değiştirmeyin derken bu akvaryumdan alıp başka bir akvaryuma koymayın. Balığınız ölür. Gerçekten hassas oluyor yavru boyutunda e, olan bir vatoz. Bunlara dikkat edin. E, vatozlar gerçekten güzel canlılar. E, birçok kişi sevmez ama bu hobiyle uğraşanlar vatozları gerçekten severler. Yani baksanıza şuna. Hele özel tür vatozlar gerçekten çok tatlı oluyor. Bu şekilde, hatta daha güzelleri var. E, tül kuyruk olanları var. Pomponlu olanları var. Daha birçok tür var. Bunlar başlangıç segmenti e, vatozlar. Bunların daha da büyükleri var. Leopar vatozlar otuz kırk santimlik. Onları pek sevmiyorum. Zaten uygun bir akvaryumum yok. Onlar için daha büyük akvaryuma ihtiyacım var. Hem de onların üretimi akvaryum şartlarında olmuyor. Yani arkadaşlar durum bu şekilde. Vatozlar güzel canlılar, beslenebilir. Yani en güzel yanı bütün balıklarla beslenebiliyor. Yani ben bu vatozu, şu küpün içindeki vatozu yunuslarla, sarı prenseslerle dahi besledim. Ee, dış zırhı çok güçlü olduğu için diğer balıklar tarafından zarar verilemiyor. Bu yüzden bütün hobidaşlar tarafından, ha şunu unuttum. En önemli şeyi unuttum arkadaşlar. Çöpçü sınıfına giriyor. Yani ne demek çöpçü sınıfı? Dibe düşen balıkların yemediği artıkları yiyebiliyor. Bu da e, bir önceki videomu izlediyseniz nitrat patlaması, amonyak patlamasının neden olan şey neydi? Artık yemler. Artık yem olmadığı için bunlar da ortadan kalkmış oluyor. Siz fazla bir yem attığınız zaman eğer balıklarınız bunu yemediyse dipteki vatozlar veya korideraslar veya karides varsa karidesler bunları silip süpürüyor. Bu da bunun güzel tarafları. Hem balığınızın e, karnı doyuyor hem de akvaryum ekosistemi e, bozulmamış oluyor. Bunlar da güzel şeyler. Evet, bugün anlatacaklarım da bu kadar. E, video öneriniz varsa, işte şunu çek, bunu yap e, demeniz e, konularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.